Arkadaşlar merhaba. Bugünkü aracımız Citroen C3 1.4 HDI motor 2006 model 273.000 kilometrede araç. Aracımızın şikayeti beyaz duman şikayetiyle bize geldi. Biz gerekli kontrolleri yaptığımızda beyaz dumanın yakıt dumanı olduğu konusunda şey verdik. Yani beyaz duman şu an yakıt dumanı gibi duruyor. Biz gerekli kontrolleri yaptık. Enjektörlerde bunlarda zaten kronik hastalık enjektör memeleri damlatma yapıyor. Şimdi birazdan söküp size nasıl bir damlatma yaptığını, neden beyaz duman attığını açıklamasını yapacağız. Öncesinde bir aracı gösterelim dedik. Hatta size bir beyaz dumanı da gösteririm şöyle bir. Çalıştır arabayı. Araçta sadece beyaz duman var. Herhangi bir tekleme, şakırtı, sarsıntı herhangi bir problem yok. Çalıştır. Aracımız gördüğünüz gibi tek marş çalışıyor zaten. Şöyle beyaz dumanı da göstermeye çalışalım size. Gösterebildiğimiz kadar şurada duralım. Gaz ver. Yani gördüğünüz gibi beyaz duman şöyle biraz güneş vuruyor. Ver bir daha. Bir daha. Tamam. Yani araçta şu an stop et. Araçta şu an gördüğünüz gibi beyaz duman var. Şimdi bir enjektörlerini söküp enjektörlerini kontrollerini yapacağız. Memelerinde damlatma var mı yok mu onu göreceğiz. Evet, enjektörlerin üstünü açtık. Şimdi enjektörleri çıkartacağız. Tek tek. Yani biraz kaynamış enjektörler, biraz zor çıkıyor. Evet, enjektörlerimiz söküldü. Enjektörler bu halde. Biraz fazla kurumlu. Enjektörlerimiz burada. Şimdi birazdan kurum temizliğine girecek. Kurum temizliğinden sonra gerekli işlemler, testler yapılacak. Evet, enjektörlerimiz kurum temizliğinden çıktı. Şimdi burada kısa bir mekanik test olarak size gösterelim neden bir damlatma yaptığını aracın. Şöyle yaklaştır kamerayı. Bak. Bu olay hiç bobine elektrik vermeden, açmadan buradan hafif bir yüksek basınçla memeden sızdırma yapıyor. Bu sızdırma yaptığı mazotu pistonun tepesine damla olarak atıyor. Püskürtmediği için püskürtmeyi patlatamıyor. Yani püskürtmeyi patlatması lazım. Püskürtmediği için damlayı patlatamıyor. Ne yapıyor? Pistonun tepesinde yakarak bir eritiyor oradaki bir şey, mazotu. O da beyaz dumana sebebiyet veriyor. Yani çok uzun süre kullanımda o pistona da zarar yani. Oradaki piston erimesi dediğimiz olay bundan karşılaşabiliyor. Şimdi şöyle kapatalım.
Bu şekil çalışması lazım. Bunu bıraktığın zaman kesecek. Kapattım elektriği. Yani arabayı da orada istop etmiş gibi düşünelim. Ama ne yapıyor? Hala çok düşük bir basınçta bile sızdırmaya devam ediyor. Bu da pistonun arabanın üstündeki basınç farkından dolayı püskürtürken de damlatmayı yaptığı için beyaz dumana sebebiyet veriyor. Bir de size şöyle bir damlatma olmayan enjektörü göstereyim. Şöyle iyice kurutalım. Gene hiçbir şekilde bir şey yok. Buradan basıncı veriyorum. Herhangi bir kaçırma da yok. Yani gördüğünüz gibi bunda herhangi bir şey şu an yok. Bu olaydan dolayı beyaz duman atıyor. Şimdi bunu ya müşterimize fiyat vereceğiz, durumunu bildireceğiz. Ya memelerini değiştireceğiz ya da memeleri revizyon yapacağız. Ona göre müşteri hangisini isterse, hangi seçeneği isterse ona göre müdahale edip bitireceğiz. Enjektörlerin revizyonları yapıldı. Müşterimiz revizyonlu enjektör istedi. Komple kendi enjektörlerini revizyon ettirdik. Memeler sıfır takılmadı. Kendi enjektör memeleri revizyon yapıldı. Şöyle revizyon sonrası da bir göstermeye çalışalım. Herhangi bir şey yok. Herhangi bir kaçak göçek gözükmüyor. Şimdi bunların montajını yapıp araç üstünde de göstereceğiz size dumanı kesip kesmediğini. Kesti zaten dumanı da. Yani araç üstünde de gösterdikten sonra araç hazır olacak. Müşteri teslim hale gelmiş olacak. Evet, aracımızın montajını yaptık. Enjektörlerimizi taktık. Uyarlamalarını, kodlamalarını yaptık. Testimizi falan yaptık. Herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Size de gösterelim şöyle az çok dumanı. Marşa geç. Çalıştır. Aracımız zaten geldi ve tek marş çalışıyordu. Çalışmasında herhangi bir problem yoktu yani. Teknolojisinde falan. Sadece bir beyaz duman şikayetimiz vardı. Gaz ver, bırak. Bir daha. Bırak. Bir daha. Bırak. Gördüğünüz gibi herhangi bir beyaz duman şu an yok. Motorun çalışması da gayet iyi. Şimdi aracı temizliğe verip müşterimize teslim edeceğiz.